Bir başka uygulamamız daha olacak. Bu da çok oldukça modern, gerçekten bizim ülke üreticimize yakışır bir uygulama. Biliyorsunuz Tarsim, benim de mecliste komisyon başkanı olduğum iki bin beş yılında çıktı. İlk poliçede bir Haziran iki bin altıda kesilmeye başladı. Şu anda yirmi milyon poliçe kesildi arkadaşlar. Ödenen zarar, yani sigorta yaptırıp hasar ödemesini alan insanların, üreticilerimizin toplam tutarı on iki nokta dört milyar lira. Bu aksi takdirde devletin kasasından çıkacak. Ama şu anda çağdaş bir şekilde üretici kendi bu Tarsim'le olan ilişkisi çerçevesinde bu desteği ve destek sonrasında gördüğü zararda hasarla ilgili kendisine yapılan ödemeye muhatap olmuş oldu. Peki yeni uygulama ne var? Uzunca bir dönem dört branşta bunlar vardı. Bunların üzerine beş branş daha eklendi. Toplam dokuz branş oldu. En son eklenenlerden birisi de gelir koruma poliçesi adını verdiğimiz poliçe. Ne yapıyoruz biz burada? Biz şunu yapıyoruz. Buğdayla başladık. Pilot il Konya, iki bin yirmi üçten itibaren inşallah tüm Türkiye'de uygulayacağız. Yapacağımız şey, buğday üreticisi dekar başına arzuladığı geliri sigorta poliçesinde beyan edecek. Herhangi bir sebeple ne olursa olsun, kuraklık olabilir, bir yangın olabilir, ne bileyim başka bir şey olabilir. Üretici bu geliri elde edemediği zaman aradaki fark neyse, ne kadarsa üreticiye sigorta şirketi bunu ödeyecektir. Şimdi bu da mesela son derece modern, çağdaş bir uygulama. Bizim bu tarz uygulamalarla ve dijitalleşmeyle herkesin ya çok şükür ben il ilçe müdürlüğüne gitmiyorum, ben bunları e-devlet üzerinden yapıyorum dediği bir döneme gireceğiz. İl ilçe müdürlüklerinin yolunu unutacağız ve biz üretici olarak tarladaki, bağdaki, bahçedeki, ahırdaki, ağıldaki, kümesteki işimize odaklanmış olacağız. Bunları biraz detaylı anlattım. Anlatma gerekçem, Çünkü aranızdan bizim kendi teşkilatlarımızda da aynı sorular geliyor. Efendim nakdi olmasın, ayrı olsun. Eyvallah. Bizim zaten şu anki anlattığınız o. Yani siz sordunuz, biz anlattık değil. Biz böyle bir yol yürüyüşümüz var. Bu yol yürüyüşümüzle inşallah tarımın bu temel ve güncel olan meseleleri de dahil kısa, orta ve uzun vadedeki problemlerini birer birer çözmüş, geride bırakmış olacağız. Çünkü bu AK Parti hükümetleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı dönemi bizim on iki tane kanunu, temel kanun, bakın bu ülkede herkes tarımı konuşur ama kimse sormadı. Ya bu ülkede niye bir tarım kanunu yok diye sormadı geçmişte. Ama tarım kanununu bu ülkeye kazandıran AK Parti hükümeti oldu. Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu çıkana kadar bizim o otuz iki yılda yüzde on ikisine tekabül eden tarım arazileri kaybımızın iki milyon hektarlık kısmı, ki onu da söyleyeceğim, iki milyon hektarlık kısmı on beş yılda, geri kalan sıfır nokta yedi milyon hektarlık kısmı da o da kanun çıktıktan sonraki on beş yılda. Birisi sıfır nokta yedi milyon hektar, öbürü iki milyon hektar. Yani iki milyon hektarın üçte biri nispetinde bir uygulama. Bunu bu konularda daha dirayetli, daha istikrarlı, daha düzgün bir duruş sergileyeceğiz. Bu da bizim için çok çok önemli. Bu, bu, bunu başardığımız gün Allah'ın izniyle üretken bu Türk çiftçisi, bu ülkenin üreten insanları, eli öpülesi üreticiler Allah'ın izniyle seksen beş milyonu değil yüz beş milyonu, yüz beş milyonda turisti doyurabilecek. Gerekirse ihracat da yapacağız. Ben şimdilik sözlerimi burada tamamlıyorum. Ama şunu ısrarla belirtmek istiyorum. Bir tarım sektörü ve buna bağlı olarak bir gıda sektörü var. Bu konuda, bu konuda, bu konuda gıda kısmıyla ilgili de onu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Çünkü bizi ziyaret eden dostlarımız oldu. İhracatla bağlantılı olarak, ama biz ihracatı tek başına düşünmüyoruz. Biz üretimde kalıntıyla ilgili problem olmamalı diyoruz. Böyle bir problemin varlığı yokluğu değil. Bunun konuşuluyor olması bile biz tüketicileri, benim kendimi de içine katarak söylüyorum, hepimizi rahatsız eden bir konudur. Mesela buna ilişkin de inşallah yeminli tarım müşavirliklerini ihdas edeceğiz ve bu yeminli tarım müşavirlikleriyle Ürün hasat edildi, tasnif edildi, paketlendi, paletlere konuldu, konteynere yüklendi, giderken durduruldu. Ya şu M R L değerlerine bir bakalım denildi. Hayır, bu yöntem yöntem değil. Biz bunu tarlada, bağda, bahçede, yerinde veyahut da ahırda, ağılda, kümeste, oralarda yeminli ziraat mühendisleri, yeminli gıda mühendisleri, yeminli veteriner hekimler, yeminli su ürünleri mühendisleri, meslek insanlarını bunları yetkilendirerek, imtiyazlı hale getirerek bu meseleyi çözeceğiz. Bu uygulanması zor bir şey değil. Ben afaki bir şeyden bahsetmiyorum. Ormanla ilgili benim komisyon başkanı olduğum dönemde bizim de desteklerimizle yüzde doksan dokuzu devlete ait ormanlar için orman mühendislerine, orman endüstri mühendislerine, ağaç işleri endüstri mühendislerine bu lisans verildi arkadaşlar. Onlardan önce de, onlardan önce de harita kadastro büroları yetkilendirildi. Tapu kadastronun işlerini yapmadan o bürolar lisanslı hale getirildi. Şimdi harita kadastro mühendisine güveneceğiz. Orman mühendisine, orman endüstri mühendisine, ağaç işleri endüstri mühendisine güveneceğiz. Kendi bakanlığımızdaki, kendi teknik elemanlarımızdan bunu esirgeyeceğiz. Hem süratli, hem etkin, hem de yerinde bir denetim ve de aynı zamanda üreticiye akıl vermek, ona rehberlik hizmeti sunmak da dahil pek çok hizmeti bu kardeşlerimiz veriyor olacaklar.
Söz alma yöntemiyle bundan sonraki toplantımızın bundan sonraki kısmını sürdüreceğiz.